Bir Kubilay Aka şiiri. Bu sokaklar acıya kardeş olur. Bu sokaklar acıya kardeş olur. Yaralar kapanmıyor, mezar taşlarına bak toprak, toprak kan olur. Duvarların dili olsa, konuşsa, benim acı öyküme karanlık çöker yine. Benim acı öyküme karanlık çöker yine. Dağlanmadan kapanmazdı, acısıyla anladım. Bak, yaram biçareydi, kimseye anlatamadım. Dökülen yaşlarımla soluk çiçekler açtırdım. Kaç kapıyı kapattım, ah kaç kadeh kırdım, kaç kadeh. Dilim söylemese de aklım bana haykırdı. Anlattıklarım dinleyebildiği kadar mıydı? Sustuklarımın yükünden sırtım ağrıdı. Sırtım. Bağırsam, bağırsam sesim saçlarını okşar mıydı? Deniz gözlerinden terk-i diyar ederken ben, debi derya yelkenlerim okyanusa tezattı. Senle tamamlanan kalbim avuçlarındayken her zerrem, her zerrem ufkunda güneş oldu, battı. Zamanım daraldı, bileklerime saatler kala. Aklım karardı, aklım, elim kara toprak altında. Gölgeler duaya karışır musalla taşında. Üstüme gelen duvarlar sanki mezar taşından. Bıçak sırtı gibiydi alıp verdiğim nefesim. Acılarla doldu hep kırık göğüs kafesim. Ölüm yaşam arası kabus gibi düşlerim. Kazarım bu toprağı kan içinde ellerim. Kazarım.
Feda etsen de kendini dönmez yitirdiklerin. Ne ben cehennemim ne de çukur benim cennetim. Bu devran, bu devran dönse bile yetmez acı gülüşlerim. Benim döndüğüm gündür bitişi bu kıyametin. Benim döndüğüm gündür bitişi bu kıyametin. Bu sokaklar acıya kardeş olur. Yaralar kapanmıyor. Mezar taşlarına bak, toprak kan olur. Kan, duvarların dili olsa konuşsa. Benim acı öyküme karanlık çöker yine. Benim acı öyküme karanlık çöker yine. Karanlık.